Arkadaşlar susamuru bulduk. Yavrulara bakın. Aman ya Rabbi. Aman Allahım. Susamurlarına bakın. <laughs> Aman ya Rabbi. Şunlara bak. <laughs> Ay. Ne Siz nesiniz böyle? Ya, ya? Yavru, yavru. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. gel. Vay, canınızı yerim ben. <laughs> Aman Allah'ım. Ali gelin şunların yanına fotoğraf çekirin, Gelin. Hey. Arkadaşlar <laughs> yerini söylemiyorum. Üşüyor hayvanlar. Aman Allah'ım. Aman ya Ya Rabbi. <laughs> Hey, gel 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 gel. <laughs> hey. Tamam tamam saldırma yok. Saldırma yok. Saldırma yok. Saldırma yok. Saldırma yok. <laughs> ya, ne yapıyorsunuz lan siz? <gülüyor> <gülüyor> Saldırmayın oğlum siz de. Ben canınızı canınızı yerim ben. Abicama saldırıyorlar şu an. <laughs> evet. Evet burada. <laughs> Bırak bırak gitsin hayvancağız. Evet bir tanesi burada. Zarar vermiyoruz arkadaşlar hiçbir şekilde. Kesinlikle. Aman ya Rabbi şuna bakar mısın? Şuna bak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Su samuru. Bu acaba ne ki? İnsanın yanına geliyor ya. Allah'a fesver ya. Şuna bak ya. Ya yani sonra da hırlıyor kalan. Hele su da yüze yüze geldi yanımıza ya la. Hele ya. üşüyor da bir yandan. Gel nereye gidiyorsun gel. Gel niye suya Gel. salak. Gel. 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 <laughs> gel. Oğlum, <laughs> gibi Gel. Gel. <laughs>